Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Afrika'da bir tarla gezisi görüntülerini sunacağız. Tarlada geçerken mutlaka üç metre, beş metre, on metre arasında böyle açık kuyular görmekteyiz. Gerçekten görüntüsü tehlikeli. Yürürken dikkatli yürümek gerekiyor. Bize nasıl sulama yaptığını anlatıyor. Kuyudan su çekerek bu şekilde sulama yapıyor. Evet, ayağını görmüş olduğunuz tahtaya koyarak şimdi kuyudan su çekecek. Aslında bu görüntü çok korkutucu. Yani kendisi için tehlikeli bir durum aslında. Yani tahtayı görüyorsunuz, sallanabiliyor, kayabilir. Ama bu işlemi korkusuzca yapıyor. Kuyular çok derin baktığımızda. Evet, bu şekilde sulama yapıyor. İzlemek çok hoşumuza gitti. Sizin için ben de çekimledim. Görüntülemek istedim. Evet, tarlada birçok ekim yapılmakta. Marul, kırmızı pancar, yeşil soğan, çilek, farklı farklı şeyler görmekteyiz. Manzara çok hoşumuza gitti. Çok keyifle gerçekten tarlayı gezdik. El emeği çalışmalar sürdürülmekte burada.
Evet, burada da küçük bir motorla sulama yapılmakta. Şimdi çilek tarlasındayız. Çilekler yeni yeni olgunlaşmaya başlıyor. Bir aya kadar tamamlanır herhalde. Ve çilek tarlasındayız. Kimisi olgunlaşmış, kimisi olgunlaşmamış. Evet, şimdi kırmızı pancar toplayacağız. Evet, kırmızı pancar nasıl görmeyeniniz varsa sizin için görüntülemek istedik. Evet, tarladan kırmızı pancar toplanışı bu şekilde. Gerçekten oldukça faydalı bir sebze kırmızı pancar. Marullar yemyeşil, çok güzel görünüyor. Ve bir çekimlemek istedim. Çok güzel bir görüntü.
Gördüğünüz gibi burası gayet büyük bir tarım alanı. Farklı farklı ekimler yapılıyor. Herkes farklı şeyler ekiyor, biçiyor, dikiyor.
Yine kırmızı pancarı görmekteyiz. Bir keyifle gezdik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayınız.